Selam.
Selam.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kaç gündür bu havayı bekliyorduk. Bayağı kar yağdı.
Evet.
Biz de dedik ki o zaman bu fırsatı değerlendirelim, biraz eğlenelim.
Ve kaymaya gidelim.
Evet. <laughs> Şimdi leğenlerimizi aldık. <laughs> Kaymaya gidiyoruz. Siz de bize eşlik edin.
Hadi bakalım.
Eğlenelim birazcık.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Şimdi Eylin'le Görko'yu almaya geldik.
Evet.
Onları alıp gideceğiz.
<laughs> Öyle benim gözlüğüme gülüyor.
Meloş! <laughs>
Böyle taktığım zaman. <laughs>
Bir kocana bir de çocuğuna böyle bunu yapar şunu yapar demeyeceğim. Yalancı çıkarırlar abi. <laughs>
Şimdi Görko'yu arıyorum.
Aynen bakalım. Ara bakalım hazırlanmışlar mı?
Bakalım.
Alo.
Görkom ne yapıyorsun?
İyi abi, seni bekliyoruz. Geldin mi?
Geldik, geldik, geldik.
Tamam, hemen ışınlanıyoruz.
Şimdi.
Hoş geldiniz. Yeniden yeni bir videoda.
Hele bak he, kim gelmiş?
<laughs> Aynen. Kara gidiyoruz. Biz geldik. <laughs> Eylül Meloş'u götürüyor. Yatıyor ya. Anne. <laughs> Allah. <laughs> Rahatlığa bak.
Hello. <laughs> Miloş. <laughs> Sevdin mi annem? Yuvarlağını kayacak şey getirecektim. <laughs> Allah!
<laughs>
Kazamızdan bahsettin mi?
Yok.
Ya.
Sen bahset.
İlk Meloş'u yalnız indirdiğimizde böyle hızlı geldiğini fark ettim. Yavaşlatayım dedim. Çocuğumun ağzına geldi. Kanadı birazcık.
Olur böyle şeyler. Meloş.
Gel git elinle kay.
Kaçın kaçın geliyor.
Götür götür.
Eylül ve Görgö şuradalar. Beraber <laughs> kayacaklar şimdi. <laughs> Yapalım. Yarışımızı yapalım. Ama şimdi öyle boş boş yarış olmaz.
Neyine?
Neyine?
Daha gitsek nasıl yapacağız?
Kim en uzun giderse.
Tamam.
He, Görko. Sar babacım sar. Soğuk. Oh! <laughs> Meloş'a bak.
Soğuk yanıyor.
Meloş'a bak.
Yavaşladı yavaşladı niye? <laughs> Bence pozisyonum iyi değildi. <laughs> Yorgun.
Baba geliyor.
<laughs> Meloş. El salla ya. <laughs>
Geliyorum. Hoppa! Bayağı parmak.
Yolculuk nereye Meloş Hanım?
<laughs> Uykusu. Uykusu geldi kızımın.
Evet, milli kayakçılarımız şu an tepeciyi tırmanmak üzere ki tırmandılar. Piste vardılar. <laughs> Meleksu diyor ki bunlar benim annemle babam mı? <laughs>
Aynen.
Meloş'um! Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Şunlar çok acıttı.
Ha?
Ay her yerim acıttı.
Hiko Bey. Nasıl bir günde?
Gün güzel. Bol bol kayıyoruz.
Uçuyoruz.
Uçtuk vallahi. Uçuyoruz. Işınlanıyoruz.
Çok güzel.
<laughs> Aynen.
<laughs> Eğleniyoruz. İşte bu da bir aktivite.
Böyle bir aktivite. İsterseniz daha da yüksek yerler var buralarda.
Kayak yerleri de var normalde ama kapalılar şu an.
Kapalılar. Aynen.
Pandemiden dolayı.
Ama mekan çok güzel. Bugünlük de videomuz böyle olsun.
Sonraki videoda görüşürüz.
Takipte kalın.
Bye bye.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.